Bir tane ana lobu var. Daha büyük sağda olan lobus hepatis dexter, lobus hepatis sinister. Şu şekilde tuttuğumuzda bu vesica biliaris safra kesesi. Bunun yanındaki böyle dikdörtgen şeklindeki loba lobus quadratus diyoruz. Aşağıda şurada gözüken loba ise burada tam net belli olmuyor ama lobus caudatus diyeceğiz. Sonra ligamentler var. Şu hemen lobus quadratus'un yanında gördüğümüz ligamentum teres hepatis. Aşağı doğru böyle inen vena cava inferior'a doğru gidecek. Ligamentum venosum. Şu önde böyle aşağı doğru inen iki ligament, ligamentum falciforme hepatisler. Bunlar şu tarafa doğru döndükleri zaman ligamentum coronariae oluyorlar. Ve köşelerde birleşerek ligamentum triangulare sinister, ligamentum triangulare dexter oluşturacak. Şu vena cava inferior, vena hepatica sinister ve vena hepatica dexter ayrılıyor. Vena hepatica sinister böyle gelip içeriden girip şu damar oluşturacak. Vena hepatica sinister bu aynı zamanda. Şimdi şu vena porta hepatis sanırım. Evet, vena porta hepatis sinister ve dexter olarak ayrılıyor. Şu kırmızı gördüğümüz arteria hepatica propria, o da yine sinister ve dexter olarak ayrılacak. Yeşil olan ise ductus choledochus, ductus cysticus safraya doğru giden ve bu tarafa doğru giden ductus hepaticus communis olacak. Şu şeyin ligamentum teres hepatis'in oturduğu yere fissura ligamentum teres hepatis. Bu safra kesesi vesica biliaris, bunun oturduğu yere fossa vesica biliaris diyeceğiz. Şu vesica biliaris'in üzerindeki şu damar ise arteria cystica olacak. Arteria hepatica propria'nın dalı. Durduralım burada.
Tamam.
Şimdi karaciğer bir sürü organla komşuluğu olan bir yapı. O yüzden üzerinde de çok fazla bu organların yaptığı izler mevcut. Önce şunu söyleyelim. Diğer makette lobus caudatus daha belli olmuyordu. Burada çok net belli oluyor. Lobus caudatus, lobus quadratus. Başlayalım. En başta impressio colica, kalın bağırsakla yaptığımız şu bölge. Impressio renalis, impressio suprarenalis. Şurası impressio duodenale, impressio esophagealis ve impressio gastrica. Karaciğer vücudumuz da şu şekilde duruyor. O yüzden kalın bağırsak bu şekilde yerleşiyor izler. Bunları zaten diğer makette söylemiştim. Tamam, durduralım.